Herkese merhaba arkadaşlar. Yasal uyarı ekrandadır. Söylediğimiz herhangi bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Size bugün e, tamamıyla yurt dışından hisselerle alakalı bilgi vereceğim. Bunlar temettü hisseleri olacak. Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak Vodafone hissesini ele alalım. Vodafone biliyorsunuz Türkiye'de de sadece e, işlem yapmıyor. Yurt dışında da yine e, işlemleri de mevcut. Bunun dışında da yurt dışı piyasasında şu anda Birleşik e, Arap Krallığı, yani Birleşik Krallık'ta merkezi mevcut. Toplamda iki bin yirmi iki tane çalışanı mevcut. En son e, yapmış olduğu bir e, anlaşması da mevcuttu. Fazla mevcut söyledim. Mevcut mevcut. Yani, yani kısacası Vodafone'un e, tamamıyla yurt dışı kaynaklı bir noktada e, olması ve dolar üzerinden bir hisse olması, doların artışından da size kar elde ettirir. E, bunun dışında gördüğünüz gibi Vodafone Group'la alakalı e, bazı bilgiler yer alıyor ekranda. E, yılda yüzde on nokta yirmi sekiz gibi dikkat çekici bir temettü verimine sahip bu. E, yani tamamıyla televizyon hizmetleri, ses hizmetleri ve bulut hizmetleri işte faaliyet gösteren şirketlerin işte Birleşik Krallık'ta bulunduğundan bahsetmiş. yirmi Kasım tarihinde de temettü dağıtacağından bahsetmiş bir öncekinde. Temettü geçmişini bir görelim. Yılda iki kere temettü veriyor. Bu gördüğünüz gibi ortalama elli sentlik bir e, temettü dağıtıyor her seferinde. Yani yılda neredeyse bir dolarlık bir temettü dağıtma durumu mevcut. E, şirketin fiyat kazanç oranı çok çok iyi. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Çünkü yurt dışı hisselerinde genelde fiyat kazanç oranları e, yüksek olur. E, bu fiyat kazanç oranları da yani fiyatını kazancına bölümüyle ortaya çıkan bir durum. E, bu düşük oldukça, yani ne kadar düşükse o kadar iyi anlamına geliyor. E, nereden baksanız bu da bir nokta seksen üç demek de e, size e, yaklaşık olarak iki yıl gibi bir sürede zaten kendisinin piyasa değerindeki fiyatını çıkarabileceğini e, gösteriyor iki sene sonrasında kazancıyla. Şimdi şirkete bakalım bir. E, günlükte sıfır yirmi iki düşüşte, haftalıkta sıfır yirmi dört düşük, düşüşte, aylıkta yüzde dörtlük bir düşüşte, üç aylıkta yüzde yedilik bir düşüşte, yıllıkta yüzde on altılık bir düşüşte, beş yıllıkta yüzde elli beşlik bir düşüşte. E peki bu düşüş, e, Yani bizim için iyi mi? İyi. Neden? Çünkü daha fazla hisse toplarsınız ve elli iki haftanın en düşüğü de yedi nokta doksan dokuz olarak görünüyor. Bir geri dönüşte, e, yapmış şu anda yedi doksan dokuzdan sekiz yetmişlere gelmiş. bir dolarlık, e, durumu düşündüğünüzde mesela beş yılda yüzde elli beşlik bir süreç mevcut ama yılda bir dolarları da üzerine koyarsanız her yıl bir dolar aldığınızı, e, sizin diyelim ki beş yıl öncesinde bunu aldınız, işte on sekizden devam ediyorsunuz, her ay almaya devam ediyorsunuz, ediyorsunuz. Ortalamalarınız nereden baksanız işte yaklaşık olarak şuralarda falan olur, on üçlerde falan olur. E, sekiz yetmiş, e, yaklaşık olarak beş yılda beş dolar aldığınızı düşünelim. sekiz yetmiş ne yapar size? E, on yetmiş, on bir yetmiş, yine on üç yetmiş. Yani sizin şu anda maliyetiniz oluyor. yüzde elli beş düşse bile yani siz aslında maliyetinizdesiniz. Size gelen, e, temettülerle. Ki bu temettüleri de siz yine hisseye ekleseydiniz, yani yemeyip eklediğinizi varsayalım. O zaman kârdasınız bile. Çünkü lotlarınız fazlalaştı ve düşükken aldığınız zaman, yani bu seviyelerden aldığınız zaman, e, şu anda daha kârda olabilirsiniz. Bu tabii ki yatırım tavsiyesi değil, tamamıyla hani Vodafone'un Türkiye'deki etkisini biliyoruz, kazancını biliyoruz. E, bundan dolayı söylüyorum. E, yaklaşık olarak da yılda yüzde onluk bir temettü mevcut. yüzde on demek işte bir milyona yüz bin lira yılda temettü alıyorsunuz. Siz lotunuza veya buradaki paraya bakmayacaksınız. Yılda ne kadar kazandığınıza bakacaksınız. Dolar arttıkça artacağına bakacaksınız. Burada sekiz yetmiş mesela siz dolar bazında alıyorsunuz. Sonuç olarak yüzde elli dolar arttı diyelim. Sizin T L bazındaki değeriniz de o kadar artıyor. Ee, en fazla, e, karını dağıtan şirket bu. Zim. Ee, bundan da bahsedelim. Zim, e, İsrail merkezli bir şirkettir. Dünyanın altıncı sıralamasında yer alır. Yani, e, bu altıncı sıralaması dediğimde hisse bazında değil, yanlış anlamayın. E, bu şirket kargo şirketi. Gemileri var, e, limanları var. Bu tamamıyla dünya çapında kargo şirketi olarak, e, nitelendiriyor. Nakliyat, ulaşım. Bunlarla ilgili de temettüsü gerçekten çok fazla. Yani Nisan iki bin yirmi ikide on yedi dolar lot başına para dağıtmış. Yani bu gerçekten, e, çok iyi. Yılda da dört kez temettü veriyor. Şimdi Nisan iki bin yirmi üçte altı nokta kırk dolar dağıtacağını söylemiş mesela.
E şu anki fiyatı ne? dokuz nokta seksen yedi dolar. Biraz önceki sekiz dolardı mesela Vodafone. bir dolar veriyordu. Şimdi bunun bakalım haftalığında yüzde iki düşüş, aylığında yüzde otuz dörtlük bir artış mevcut. Yıllığında yüzde kırk bir, işte beş yıllığında da beş yıl önceki fiyat belki daha da yüksekleri de vardır da yüzde on sekizlik bir düşüşü mevcut. Yani bu hisseyle alakalı da şunu söyleyebilirim. Hani İsrail şu anda tabii ki tamamıyla savaş durumu mevcut ee, ve bizim gerçekten de hani oradaki çocuk katilleri diyeceğimiz kişiler, bundan dolayı yatırım yapmayabilirsiniz. Yani ben sadece göstermek için söylüyorum. Hani neyin ne olduğunu bilmeniz için. Bu en fazla veren olduğu için bunu göstermek zorunda kaldım. İsrail merkezli dört bin dört yüz doksan bir kişi çalışıyor. En fazla temettü veren şirket bu. Bunun fiyat kazanç oranına bakalım bir. Yazıyor mu burada bakalım. Buraya fiyat kazancını yazmamışlar mesela. Hafta, elli iki haftanın en düşüğü de altı nokta otuz dokuz dolar. Şimdi altı nokta kaç veriyordu? altı nokta kırk dolarlık bir fiyat veriyor. Bunu verdiğinde tabii ki bu gerileyecek. Yine üç dolar seviyelerine gelecek ama siz sonuç olarak bir altı dolarlık para almış olacaksınız. Bu üç dolara düştüğünde o aldığınız altı dolarla tekrardan e, lot alarak e, diyelim, e, lotunuzu çoğaltıp ileriki zamanlarda kar et, elde etme amacıdır. Temettü dediğimiz olay budur. Uzun yıllarca biriktirerek daha sonrasında artık biriktirmeyip bir yerden sonra gelen paraları e, kendinize aylık bu şekilde e, yeme metodudur diyelim. Bazı şirketler var mesela aylık verir. Mesela bu hem yüzde kırk dokuz artmış beş yıllıkta dolar bazında diyelim. Hem de her ay temettü veriyor mesela. Temettü detaylarına bakalım buradan. Görüyorsunuz Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık her ay veriyor. Her ay size nakit hesabınıza lot başına sıfır nokta on iki sent bir e, para yatıyor. Bu da hangi sektörmüş? Finans ve gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörüymüş. Analistlerin tahmini otuz dokuz dolarmış, otuz dokuz altmış oraya da zaten gelmiş. Bunu bakalım, belki yeni gelmiştir. Evet, üç aylık zamanda yüzde on altılık bir artış gerçekleştirmiş. Son bir yılda da yüzde yirmi birlik. İşte dediğimiz nokta bu. Hani şuralardan aldığın zaman otuz bir dolarlardan gayet mantıklı noktalardan mesela yirmi bir dolarlara düştüğünde aldığında her ay, e, bunun Yani parasını alıyorsunuz. Siz normal maaş gibi parasını almış oluyorsunuz. Topladığınız zaman da sıfır nokta on iki sıfır virgül on iki çarpı on ikiden bir nokta kırk dört dolar para almış oluyorsunuz. Az ama bunun artışını da, e, göz önünde bulundurun. O zaman gayet iyi. Mesela yüzde yirmi bir vermiş artı işte bir nokta kırk bir dolar da para vermiş. E, bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Dolar bazında yüzde yirmi bir. Mesela McDonald's var. İşte o ne kadar yapmış? beş yılda yüzde altmış iki yapmış. Yine ne kadar veriyormuş bakalım temettüye. Bu da Aralık, Mart, işte yılda dört kere verdiğini varsayalım. dört kere veriyor. yüzde bir nokta elli iki dolar veriyormuş. Bu da bir nokta elli iki çarpı dörtten de altı dolarlık bir para vermiş yıllığına. Restoran, yaşam ama fiyat olarak iki yüz doksan altı dolarda tanesi. Hani altı dolar veriyor. Bu fiyat ne kadar artarsa işte o kadar fazla almış oluyorsunuz aslında. Yani fazla almış oluyorsunuz derken fiyat yüksek. O yüzden yatırdığınız paranın yüzdelik kısmı olarak daha fazla hak etmiş olursunuz. Mesela bu şirkette de A B T denilen şirkette yüz dokuz bin kişi çalışıyormuş. Medikal cihazlar, sağlık. Bu şirkette yüzde altmışlık bir artış gerçekleştirmiş son beş yılda. Bu ne kadar veriyormuş bakalım. Bu da sıfır kırk yedi, sıfır elli bir. Yani uzun yıllar toplamanız durumunda size gerçekten kar elde ettirir. Yani görüyorsunuz işte buralara düşmüş yüzde doksan altılara falan. Hani buralardan alınabilir veya şuralardan yetmiş beşlerden alsaydınız daha iyiydi. Ama şu an için hani toplayıp aylık, e, kar elde etme amacıyla toplanabilir. Bunun dışında bakalım farklı bir durum var mı? Temettü hisselerine gelelim. Karını en çok paylaşanlar, aylık temettü veren hisseler, temettü aristokratlarına da bir bakalım. Bunlar da yıllık, e, yani yirmi beş yılda temettüsünü istisnasız her sene arttırmayı başaran şirketler. Ekranda görüyorsunuz zaten. Bunlara girip bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Bir tanesini mesela kontrol edelim. Normal tepe noktası yüzde iki yüz yetmiş sekizmiş, yüzde yüz yetmiş sekizlik bir düşüş yaşamış. F K'sı on sekizmiş, parakende tüketimmiş. Amerika Birleşik Devletleri menşeli, merkezli temettüde Aralık, Mart olarak e, yılda hatta dört kere temettü veriyor. dört dolar bir temettü dağıtımı mevcut. Mesela bir öncekinden bu daha iyi ve her yılda artırmış. Yüzde yüzde bir beş yılda kazanç elde etmişsiniz. Yani beş yılda her yıl dört dolar verdiğini düşünelim. dört kere beş yirmi dolardan, yani şu anki fiyat yüz kırk iki dolar. beş yılda yirmi dolar ortalama olarak size yirmi yıl toplamanız durumunda kendini amorti ediyor bu şirket. Ama işte bu yirmi yıl sonra emekli oluyorsunuz. Yani öyle düşünmek lazım. Hani yirmi yıl topladınız, topladınız, topladınız. Sonra artık emeklisiniz tabii, şirket batmazsa diyelim. Çünkü farklı farklı şirketlerden toplamanız lazım bu riski de göz önünde bulundurarak. Sonuçta bunlar da şirket batabilir. İyi araştırmanız gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Herkese iyi yıllar dilerim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.